Show Magazin'de kanalımın değerli ve özel izleyicileri, kanalıma hoş gelmişsiniz. Bugün sizlerle muhteşem görüntüleriyle, eşk dolu paylaşımlarıyla sevilen cütlüklerimizden gelen en güzel, en özel paylaşımları təqdim edeceğiz. Büyük bir izleyici kütlesine sahip olan oyuncularımızdan gelen eşk dolu görüntüler, sevda paylaşımları sizler için kanalımızda. Değerli izleyicilerimiz, herkesin sevdiği, beğendiği oyuncular ettikleri muhteşem paylaşımlarıyla, göz okşayan görüntüleriyle herkesin gönlünü fethetmeyi başarır. Büyük bir izleyici kütlesine sahip olan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan her bir paylaşımıyla heyranlarının ve sevenlerinin gönlünü almayı bilirler. Bugün de sevilen cütlüklerimizden gelen eşk dolu görüntüleri bizler sizlere təqdim edirik. Değerli izleyiciler, hələ ki bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Sağ olun, salamat kalın. Videomuzu sona kadar izlemeye devam edin.